Arkadaşlar Ligorin melezi tavuğumuz. İkinci gurkumuz. 7 tane yavrusu var. Gurk olur mu diyen arkadaşlara bir tecrübe. Gurk oluyor. Üçüncü gurkumuz var. Bugün yumurta koyduk altına. Bu da Ligorin melezi tavuğumuz. 12 yumurta koyduk. Bakalım arkadaşlar çıkaracak mı yavrusunu? Bir tane beyaz yavrunun biri, diğerleri siyah. Astrolop civcivleri. Bir maşallahı esirgemeyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum üçüncü gurkumuz. Bakalım civcivleri çıkarabilecek mi? Kanalımı beğenip abone olmayı, paylaşmayı bize çok görmeyin. Abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum.